Türk Kızılay Derneği Genel Merkezimizin ve aynı zamanda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ortaklaşa beraber e, e, yapacağımız e, Kumru ilçemiz Eski Çokdeğirmen e, mahallemizde bir anaokulu yapacağız. Anaokulunun e, ilk ön protokolünü, işbirliği protokolünü imzalamak için Sayın Valimizin oluyla beraber bunun, bunun için buradayız. Bir işbirliği protokolü imzalayacağız ve peşinden akabinde e, ihale süreci, inşaat ihale süreci ve inşaat yapım süreci devam edecek. Ve e, Kumru ilçemize Türk Kızılay Derneği Genel Merkezimizle birlikte bir anaokulu inşası yapacağız ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslimini yapacağız. E, bu nedenle burada inşallah hayırlısı olur. Teşekkür ederim.
Eski Çokdeğirmen Mahallesi'ne yapacağımız e, anaokulu protokol e, töreninde birlikteyiz. Ben Kızılay e, Derneğimize, yönetim kuruluna çok teşekkür etmek istiyorum. İnşallah e, hem Türkiye'nin hem dünyanın birçok yerinde hizmetleriyle var olan Kızılay'ımızın Kumru'da da çocuklarımıza çok güzel bir hizmet olacak. E, bu hizmeti sağlayan derneğimize, buna önderlik eden Sayın Valimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Kızılay'ımız hepinizin bildiği gibi medeniyetimizden doğmuş, medeniyet değerlerimizi en iyi şekilde temsil eden, hem ulusal hem uluslararası düzeyde e, etnisitesi, dini, inancı ne olursa olsun herkesin yardımına koşan ve en zor günlerde de e, onlara yardım eden e, uluslararası düzeydeki bizim en saygın kuruluşumuzdur. Aynı zamanda milletimizi temsil ettiği gibi hilaliyle de biliyorsunuz aslında inancımızı ve medeniyetimizi temsil eder. Bu yönüyle de her bir Türk vatandaşının e, Kızılay'ı desteklemesi, yanında olması en temel vazifesidir. Kızılay sadece bağış alan bir kurum olmaktan çok, daha çok biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir işlevi yerine getiren önemli bir kuruluşumuzdur. Hatta en son malum olduğu üzere yurt dışından ülkemize getirilen vatandaşlarımızın misafir edilmesinde bile biliyorsunuz Kızılay'ımız aktif rol aldı. Depremden tutun sel afetlerine, salgın hastalık başta olmak üzere her sıkıştığımızda bizim gerçekten bir şefkat elimiz olarak faaliyet gösteriyor. Bu fonksiyonunu daha önce Fatsa'da bir anaokulu yaparak göstermişlerdi. Bu ikinci anaokulumuz olacak. Bu vesileyle Kızılay'ımızın çok değerli genel merkezine, burada genel merkez temsilcisi olan değerli kardeşimiz Erdoğan Bey ve e, görev başladıktan sonra da güzel çalışmalar yapan e, Ordu Şubesi'ne de, başkanına da çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla eğitim sadece Milli Eğitim Bakanlığı işi olmayıp tüm toplumun aslında seferberlik anlayışı içerisinde katkı sunması gereken bir alan olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu yapacağımız dört derslik Sadece dört derslik olarak algılanmamalı, aslında gönül birlikteliğinin, seferberliğin, bir yolculuğa hep beraber çıkmanın ve netice almanın aslında bir e, sonucu olarak görmek gerekir. E, bu vesileyle tüm arkadaşlarımıza, emeği geçen herkesi gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum ve hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Böyle bir imza töreninde bulunmak da benim için ayrıca bir onur vesilesi olduğunu ifade etmek isterim. Valilik olarak e, bu protokolün yerine getirilmesindeki her türlü kolaylığı, kamu kurum ve kuruluşları olarak başta Milli Eğitim olmak üzere herkesin üzerine düşen sorumluluğu yerine getireceğine gönülden inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.